Elif Nurbanu Or, sevgili avukatımız geldi, bizi bilgilendirmeye geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi geçtiğimiz programda nafaka, tazminat vesaire konuşmuştuk ama yine değineceğimiz konularımız var.
Çok teşekkürler.
Kimse tabii ki ayrılmak için evlenmiyor.
Tabii ki.
Ama iş o noktaya geldiğinde, evliliği yürütemediğimizde istedik ki haklarımızı bilelim. Sevgili avukatımız da bizi kırmadı, bilgilendirmeye geldi. Nurbanu Hanım, Elif mi diyeyim, Nurbanu mu diyeyim?
Elif deyin, nasıl kolay.
Elif Nurbanu Or, bu ismi de lütfen bir kenara not edin. Şimdi boşanmada aldatma söz konusu olduğunda bir mal paylaşımının olması lazım, değil mi?
Evet. Hı hı.
Ama burada bu mal paylaşımı nasıl yapılıyor? Diyelim ki kocamız bizi aldattı ve biz ne yapmamız gerekiyor?
Hı hı.
Kadın olarak haklarımızı bilmek istiyoruz.
Şöyle, şimdi aldatma konusu eğer ki zina olarak kanıtlandıysa, yani eşimizin bir başkasıyla flört etmesinden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Bana göre evet o da aldatma ama mal paylaşımı etkileyecek husus zinanın kanıtlanmış olması.
Bunun için kanıt ne istiyorsunuz? Mesela mahkeme ne istiyor kanıt olarak?
Otel kayıtları olabilir, uçak biletleri olabilir, müstehcen resimler olabilir, karşılıklı konuşmalar olabilir.
Evet. Ha. Oo. Mesajlaşmalar olabilir mi?
Mesajlaşmalar olabilir. Bazen şu şekilde oluyor. WhatsApp görüşmelerinin ekran görüntülerini müvekkillerimiz delil olarak kullanmak istiyorlar ama hazır buradayken onu da söylemek istiyorum. WhatsApp konuşmalarını genellikle mahkemeler iki farklı numarayla da oluşturulabilir olarak görüyor. O yüzden bu şekilde deliller toplanırken de video olarak çekmekte fayda var. Ve boşanma davasının sonucunda zinaya ilişkin boşanılmasına mahkeme karar verirse, hakim mal paylaşım hususunda karar verirken der ki kusurlu olan eşe, yani zina yapan eşe ben ya daha azını hükmederim hak ettiğinin ya da hiçbirini hükmetmem. Ama burada zinanın kanıtlanması gerekiyor.
Hmm. Peki, çok önemli bir bilgi verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Geçtiğimiz programda da biz kadınları bilginizle güçlendirmiştiniz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi dedi ki WhatsApp konuşmalarını, zannediyorum şunu anlattınız, bir başka telefonla video şeklinde alın ki o hani ekran görüntüsünü aldığınızda mahkeme bunu delil olarak kabul etmeyebilir.
Rica ederim. Mümkünse. Evet, mesela beni Elif diye kaydediyorsunuz. Elif yerine 532 32 diye bir numara da kaydedebilirsiniz. O yüzden onu konuşmaları alırken bir de profile tıklayıp o numaranın kime ait olduğunu da göstermekte fayda var. Yani delillerimizin olabildiğince somut ve tartışmaya kapalı olması lazım.
Dışarıda çektiğimiz bir fotoğraf delil midir?
Tabii ki delildir. Bunu da mümkünse o fotoğrafı çekmek yerine akıllı saatimiz artık çoğumuzun var zaten. Önce bir saatten takvimi gösterip sonra o görüntüyü çekmekte fayda var. Otel kayıtları zaten tarihli geldiği için ondan yana bir problem yok. Yine HTS kayıtları aynı şekilde. Ama Delillerle desteklemekte fayda var ki mal paylaşım konusunda kusurlu olan eşle bir şeyleri paylaşmayalım.
Peki böyle bir şey gördüğümüzde önce kadın mı dava açmalı yoksa erkeğin mi açmasını beklemeliyiz?
Bence benim gördüğüm artık bu yüzlerce dosyada tecrübe ettiğim tabii ki kadının açması gerektiği ya da aldatılan ve bunu öğrenen tarafın açması gerektiği. Çünkü neticede aldatma eylemi gerçekleştiyse bir yerden sonra mal paylaşım ayrı bir davanın konusu. Ve eş açıkçası bu en zalimce şeyi yaptıktan sonra bir diğer adım malları kaçırmak olacak. Ve en azından bir mal paylaşım davasında devamında açıp bütün mallara, banka hesaplarına tedbir koydurmak. Yine yerindeyse eğer mevcut durumda varsa, bir işletme ise keşfe gidilip malların, mesela bir kuyumcu, altınların değerinin ne kadar olduğunun ölçülmesi, yine ev içerisine alınan belli mallar varsa bunların değerlerinin biçilmesi gerekiyor. Burada da ilk adımı atan o malları kaçırmadan tedbirlerini, keşfini, tespitini yaptırmış olacak.
Peki boşanma davasıyla mal varlığı davası ayrı ayrı mı açılıyor?
Evet, ayrı ayrı.
Önce hangisi açılıyor?
Öncelikle bir boşanma davamız yoksa bir mal ayrılığı davası açamayız. Bir boşanma davamız olacak. Mal ayrılığı davasını hemen akabinde açabileceğimiz gibi boşanma kararının kesinleşmesiyle birlikte 10 yıl içerisinde açabiliriz. Ama tabii ki somut olayda siz nasıl değerlendirirsiniz derseniz adeta bir savaşa döndüğü için bu eşlerin arasındaki durum en azından burada kuralsız olan bir savaşta şartları eşitlemek adına bence hemen boşanma davası açılıp akabinde mal paylaşım davası açılıp taşınır taşınmazlara, banka hesaplarına, işletmeye, hisselere gerekli tedbirlerin konulması gerekiyor.
Şimdi Elif Nurbanu Hanım, hep derler ki kadını çalıştırmazlar, kadını işsiz bırakırlar. Hiçbir şekilde para kazanmasını sağlayacak bir yol açmazlar. Kadın da evinin kadını olur ve Allah göstermesin böyle bir olay gerçekleştiğinde sonra dönüp o hain adam kadına der ki sen ne yaptın ki?
Evet.
Hiçbir şey yapmadın. Dolayısıyla evdeki her şey bana ait, senin bunlarda hakkın yok.
Hakkın yok.
Hakkımız var mı?
Tabii ki de hakkımız var ve hakkımız olduğunu en başta biz kabul etmeliyiz. Yani bunu diyen erkek müvekkillerim oluyor. Ben onun 5 katı maaş aldım. Tabii ki de benim bu mal varlığındaki değerim daha fazla olmalı.
O hiç çalışmadı, ben kazandım.
Evet, ama kadın da bazen bu psikolojiyle geliyor. Ben hiç çalışmadım ki. Benim bir katkım olmadı ki bu mal varlığına. Biz bir ticari ortaklık yapmıyoruz. Biz aslında bir evlilik birliğini birlikte götürmeye çalışıyoruz. Eksileriyle, artılarıyla. Evet, bir yerde de boşanıyoruz. Ama sen evi geçindirirken ben çocuklarla ilgileniyorum. Evin sorumluluklarıyla ilgileniyorum. Evde senin aklın kalmıyor.
Ve bir takım başka sorumlulukları da ben yerine getiriyorum. O yüzden edinilmiş bütün mallarımız yarı yarıya, tartışmasız bir şekilde. Evlendikten sonra edindiğimiz mallarda kişisel paylarımız yoksa onun dışındakiler yarı yarıya paylaşılacak.
Bazen bizim öğretilmiş çaresizliğimiz var. Düşünsenize o erkek, aldatan o erkek eğer seni çalıştırmayıp, daha doğrusu hayatında sen olmasan, ütüsü, yemeği, bulaşığı, değil mi?
Evet. 24 saatlik bir yardımcı düşünün.
24 saatlik bir yardımcı düşünün. Ona para ödemeyecek mi?
Evet. Ama onu ödeyebileceğinden daha azını dahi vermek istemiyor o noktaya gelince.
İstemiyor.
O yüzden mal paylaşım davalarını açarken geriye bırakmakta bir fayda yok.
Hı hı.
Çünkü mallar kaçırıldığı vakit, devirler yapıldığı vakit yine tahsil edememiş olacağız.
Hı hı.
Davayı kazanmanın ne manası kalacak o zaman? Biz bunu tahsil edemediğimiz sürece. O yüzden mallara tedbirleri koydurup yola o şekilde devam etmeliyiz ki ben hep derim boşanma davalarında bir taraf daha zalimdir. Zalim olan tarafa müsaade edersek basabildiği kadar basar üstünüze. Siz şartları eşitleyin, zalimlik yapmayın, bırakın mahkeme kararı verecek zaten.
Evet. Peki şimdi başka önemli bir konu daha var. Mesela bu boşanma davalarında çok karşınıza çıkıyordur. O bana annemden kaldı, o bana babamdan kaldı, o bana annemin hediyesi ya da evlilik birliği içerisinde. Böyle olduğu zaman mal varlığı paylaşımı nasıl oluyor?
Şöyle, bazı mallarımız evlilik birliği içerisinde kişisel mal olarak kabul ediliyor. İşte miras malları, karşılıksız kazanımlar, annemin hediyesi, babamın hediyesi ya da evlenmeden önce bana ait olan mallar yine benim kendi kişisel mallarım.
Hı.
Bunlar evlilik birliği içerisinde paylaşılmaz. Ama burada da şunu unutmamakta fayda var. Bana babamdan bir miras kaldı ama bu mirasın sürekli bir geliri var. Mesela babamdan bana 5 tane daire kaldı ve 5 dairem de ayrı ayrı kirada. Eşim bu gelen aylık kiralardan, gelirlerden hak talep edebilir. O yüzden kişisel malların gelirlerinin edinilmiş mal kabul edileceğini.
Orada da kadının hakkı var yani.
Aynen öyle. Yani onun mallar zaten babasından kaldı. Benim ne alacağım var? Ama diyelim ki bir arsa her yıl düzenli olarak hasat yapılıyor. <laughs> Belirli bir gelir elde ediliyor. Oradan da hakkımız var. Bunları da bilmekte fayda var. Ya da sormakta. <laughs>
Peki benim hep çok merak ettiğim bir konu var. Bizim programımızda çok tartışılır. Düğünüm oldu.
Evet.
Bana da altınlar takıldı. O altınlar kime aittir?
Düğün altınlarıyla ilgili özellikle bu aralar son 3 gündür farklı konuşmalar var ama Yargıtay'ın yeni bir kararı yok. Düğün altınlarımızın tamamı, düğünde takılan altınlarımızın tamamı kadına aittir.
Ancak burada
Güzel, bir dakika. Önce bir avukatın sesinden bir yüksek sesle dinleyelim bunu.
evet,
Kızlar ekran başında mısınız? Beyler, kayınvalideler, kaynanalar. Lütfen bir daha söyler misiniz?
bir daha söylüyoruz.
Heh.
Düğünde takılan altınlarımız, çeyrek altınlarımız, bileziklerimiz, tam altınlarımız, paralarımız, bunların tamamı kadına aittir.
Bütün ziynetlerimiz.
Ancak burada erkeğe özgülenen takılar varsa, işte saattir, tesbihtir, o zaman bunların tabii ki erkeğin olduğu düşünülür.
Yo yo, ben onları sormuyorum. Bileziğimiz, kolyemiz, küpemiz, işte çeyreğimiz, tamımız, işte beşi bir yerdemiz falan.
Bize ait.
Yani kadına takılan her şey kadının değil mi?
Evet. Bununla ilgili 2-3 gün önce yeni bir haber var olmaya başladı ama böyle bir karar biz henüz görmedik.
Peki böyle bir şey, ben bir kalktım ki ertesi sabah kayınvalidem bütün altınlarımı almış gitmiş, dava edebilir miyim?
Tabii ki edebiliriz ama biz altınlarımızı eşimizden isteyeceğiz. Eğer kayınvalidemizin bunu çaldığını ya da güveni kötüye kullandığını düşünüyorsak burada ayrı bir dava konusu, savcılık başvurusunu da yapmak lazım.
Diyelim ki eşim vermiyor bana o altınları. Çünkü bunlarla çok karşı karşıya kalanlar var.
Evet. Bunlar bizim kişisel eşyalarımız. O yüzden bunun peşine düşmek lazım. Ve eşler de genellikle şunu unutmamakta fayda var. Ziynet eşyalarını eğer ki bir kadın evi terk ettiyse Yargıtay kadında olduğunu düşünür. O yüzden sizde değilse bunu daha öncesinde kanıtlamakta fayda var. Eşinizle olan bir konuşmada bunu sohbet sırasında söylemiş olabilirsiniz. Kendi aranızda konuşmuş olabilirsiniz. Ya da bu altınları alıp bir araba alımına kullanacaksanız eşinizle aranızda bir kağıt imzalamış olabilirsiniz. Delillerinizi toplayın. O altınları, çünkü eğer ki evden giden de sizseniz mahkeme sizin yanınızda gittiğine kanaat getirecek. Ama evden giden biz değilsek de bizim o tarafta olduğunu da iddia etmemiz ve bunu da ispatlamamız gerekiyor.
Peki.
Yani delillerimizle evlilik birliğini sürdürürken dikkat etmemiz gerekiyor.
Yani mahkeme bizden hep delil istiyor.
Evet.
Bunu unutmamak lazım. Bir şey daha soracağım. Diyelim ki kayınvalidem dedi ki ya da kayınpederim, ben sizin bu düğününüzü yaptım, o altınlar benim.
Evet.
Bu durumda ne yapacağız?
Olamaz. Bunu bir kere kabul etmeyeceğiz ve bu altınların onlar tarafından alındığını, en başta eşimiz tarafından alındığını, çünkü bizden gidiyorsa muhakkak ki eşimiz aracılığıyla gidiyor. Bunları her türlü şekilde kayıt altına alalım.
Hı hı.
Çünkü yarın bir gün hayır bunların tamamı kadındaydı diyecek ve Türkiye'de ziynet davalarıyla ilgili ispat konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Tabii ki eşlerin birbirleriyle konuştukları telefon konuşmaları, yine aynı şekilde tanık beyanları çok işimize yarıyor. Tanıklarla da bu durumu ispat edebiliriz ama evlilik birliği içerisindeyken de Dikkatli olmakta fayda var.
Evet, Elif Nurbanu Or haklarımızla ilgili bilgilendirmeye geldi. Sosyal medyanız var mı?
Var.
Elif Nurbanu Or mu?
Evet, Avukat Elif Nurbanu Or.
Sorunuz varsa lütfen sorun.
Tabii ki.
Tamam mı sevgili seyircilerimiz? Sizin sorularınızı canlı yayında soracağım. Elif Nurbanu Or avukatımız bizim için burada. Şimdi bir şey daha soracağım. Diyelim ki eşimle evlendim. Babadan kalma bir evimiz var. İşte her şey, kolumdaki bilezikleri çıkarttım. Düğünde takılan altınlarla beraber falan evi tadilat yaptırdık.
Evet.
Hayat bu ya. Eşimizle anlaşmaya düştük.
Evet.
Ne yapacağız?
Şimdi bu ev size babanızdan kaldı diye kabul ediyoruz.
Evet.
Bu eve daha sonrasında yaptığınız tadilatların tamamı sizin eğer ziynet eşyalarınızsa ev yine boşanma durumunda da tamamen size ait. Ama diyelim ki 1 milyonluk bir ev. 100 bin lirasının tamamı sizin ziynet eşyalarınız kadar bir değer artışı oldu. 100 bin ya da şöyle anlatayım, 1 milyonluk bir evimiz var, 200 bin lira bir tadilat yapıldı ve evimizin değeri arttı. Diyelim ki 2 milyon oldu bu yaptığınız tadilatlarla birlikte. Siz bu tadilatların tamamını kendi ziynetlerinizle ya da kişisel eşyanızla yaptırdıysanız gelirinizde, o zaman bu evin tamamı hala sizin. Ancak tadilatları yaptırırken eşinizle ortak birikiminizden ya da maaşlarınızı kullanarak yaptıysanız bu tadilatlarla birlikte ortaya çıkacak değer artışı dediğimiz miktarı eşinizle paylaşmak zorundasınız. Yani yaptığınız her eklemede eğer ki eşinizin bir katkısı varsa ya da maaşlarınız söz konusuysa kişisel mal olmadığı sürece eşimizin katkısı da var kabul edip eşimizle paylaşacağız değer artışını.
Evet, Elif Nurbanu Or sorularınızı yanıtlıyor. Elif Hanım, evlenmeden önce bir evim vardı. Evlendikten sonra bunu satıp yeni bir ev aldım. Bu yeni evi eşimle nasıl yarı yarıya paylaşacağım demiş.
Şimdi şöyle, evlenmeden önce yine bir evimiz vardı. Bu bizim kişisel malımızdı. Daha sonra sattık diyelim 1 milyonluk bir evde ve yeni bir ev aldık. O zaman yine buradaki miktarı, o eklediğiniz kısmı az önceki tadilatlar gibi eğer eşinizle birlikte ortak birikiminizden ekleyerek yeni bir ev aldıysanız eşinizin de o eklediğiniz oranda payı olacak.
Hı hı.
Ama o yüzden genellikle şeye çok dikkat ediyorlar. Bu ikinci evliliği yaparken veya bu şekilde tecrübelenen kişiler evlilik sözleşmesiyle durumu daha sağlama almaya çalışıyorlar.
Hmm. Bu kolaylaştırır mı? Yani bütün kadınlara evlilik sözleşmesi yapın der misiniz bir avukat olarak?
Demem. Şöyle, eğer iki tarafında gerçekten maddi gelirleri varsa ve bu konuda tabii ki hayat bu. Ben zaten hep derim, En başta eşine güvenmeyeceksin.
Aa,
Çünkü o noktaya geldiğinde inanın üçüncü bir kişi tarafından dolandırıldığında geliyor mesela, beni dolandırdılar, bana ayıplı bir araç sattılar. Kimse kimseyi öldürmek istemiyor. Kimse kimsenin malsız kalsın, mülksüz kalsın, kapıma dayansın istemiyor. Ama eşlere geldiğinde konu çok ilginç ki bir hayat paylaşıyorsun. Ama boşanma noktasına geldiğinde bir taraf o kadar zalim oluyor ki kapıma gelsin, beş kuruşsuz kalsın diyebiliyorlar.
çok acımasız olabiliyorlar değil mi? Nasıl bir öfke?
Çok ilginç, ben algılayamıyorum. Üçüncü kişileri asla duyamayacakları o öfkeyi eşe karşı duyabiliyorlar. O yüzden evlilik sözleşmesi özellikle iki tarafında mal varlığı varsa bunu yapın diyorum. Ama diyelim ki hanımefendi bir ev hanımı. Tabii ki de bu evlilik sözleşmesini yapmasını istemiyorum. Az önce dediğim gibi bu ticari bir ortaklık değil. O çalışırken sen de farklı noktalarda emek sarf edip sorumlulukları alacaksın. O yüzden bu evlilik sözleşmesini imzalamak demek onun sen evdeki diğer yükümlülüklerini getirirken onun üzerine aldığı bütün malları ona bırakıp çıkmak demek. Ama hani hayat müşterekti? Bizim de payımız var. Biz de eve 7/24 sürekli efor sarf ediyoruz, çocuklarımızla ilgileniyoruz. Bunların hiçbirini yapmasak evde biz de durarak, yemek yaparak bir şekilde o sorumluluğu paylaşıyoruz. Bu bizim hakkımız.
Ev hanımlarının payı daha büyük biliyor musunuz?
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Ev hanımının yaptığı hiçbir şey gözükmüyor.
Evet.
Çünkü yiyorsun, içiyorsun, yemek bitiyor.
Sürekli.
Yıkıyorsun, ütülüyorsun, her şey kirleniyor.
Evet.
Kimse zaten yaptığını kale almıyor, değer vermiyor. O yüzden sevgili hanımlar gözümüzü açalım, haklarımızı bilelim.
Aynen öyle.
Eğer bir sorunuz varsa da bizim kızları size teslim edelim.
Tabii ki.
<laughs> Olur mu?
Her zaman.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Valla her gelen konuğum sanki böyle ailemden biri gibi. Sevgili Elif Nurbanu Or.
Teşekkürler.
Elif Nurbanu Or bize sevgili avukatımız tek tek anlattı. Haklarımız neler? Ayrıntılarıyla konuştuk.
Hı hı.
Seyircilerimizin sorularını yanıtlarsanız çok seviniriz.
Tabii ki her zaman.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkürler.